Acaba yatağımızda nasıl oluyor diye düşünüyorum. Yani camları kırıp yağmur içeri akıyor tavandan.
Evet, kıymetli kardeşlerim, şu anda gelmiş olduğumuz yetimhanenin yatakhanesindeyiz.
Sorunlar çocuk.
Burada ders gören çocukların, yetimlerin yatmış olduğu yatakhanesi. Görüyorsunuz yerlerde bırakılmış kaplardan, tavandan akan sular korunmak için. Yatakları şu köşede görmüş olduğunuz battaniyeler, türünde olan şeyler. Yatmış oldukları yer burası.
Mutfakta görmüş olduğunuz köşedeki erzaklar, lahana ve soğanlar. Başka da bir şey görünmüyor şu anda. Buzdolabı açtığımızda bomboş. Almanya'daki o da çalışmıyor, ses de gelmiyor ve soğuk da değil.
Çalışıyor mu?
Bizim Almanya'daki buzdolaplarımızda arada bayağı gerçekten iyi bir fark var. Bunu kendimize sormamız lazım diye düşünüyorum. Bu bölümde de unları, birkaç çuval un var göründüğü şekilde.
Işığı yaksın.
Işık da yanmıyor.
Yetim kızın başını okşayan mübareke. Yetim kızın başını okşayan mübareke. Ben de yetim bir kızım, ne olur bana da gel. Ben de yetim bir kızım, ne olur bana da gel. Yetim kızı kendine evlat sayan Muhammed. Ben de yetim bir kızım, beni yavrum kabul et. Gül sevgin yeter bana, ey sevgili Resulüm. Öyle Muhtacım sana, ne verirsen kabulüm. Yetim kızın başını okşayan mübareke, yetim kızın başını okşayan mübareke. Ben de yetim bir kızım, ne olur bana da gel. Ben de yetim bir kızım.